Bizim reis. Bir bakıyorsun, gittiği taziyede çorabını çıkarmış, paçalarını sıvamış, abdest alacak. Tıpkı camiye yetişme telaşındaki dedem gibi. Gittiği taziye evinde o güzel kıraatıyla Kur'an okuyor. Tıpkı bizim caminin imamı gibi. Yoldan çevirdiği vatandaşın omzuna elini atmış, diğer eliyle de cebinde sigarasını yakalıyor. Tatlı sert ayar veriyor. Tıpkı beni sigara içerken yakalayan babam gibi. Gittiği evde sedire oturmuş, sol bacağını altına kıvırmış, sağ dizini de dikmiş, bir elinde çay, muhabbet ediyor. Tıpkı bizim köyün muhtarı gibi. Seyyar simitçinin yanına gitmiş, kahvaltı için bir simit, iki muhabbet. Tıpkı sabah dükkan açacak esnaf gibi. Bir Ramazan günü çat kapı içeri girip Allah ne verdiyse, önüne ne koyulduysa burnunu kıvırmadan yiyor. Tıpkı habersiz evime gelen en yakın dostum gibi. Cuma günü yer açar mısın diye birisi hafifçe omzuna dokunuyor. Bir bakarsın ki reis, tıpkı beş vakit namazı camide kılan hacı amca gibi. Her daim mazlumun yanında. Tıpkı etrafımı saran çocuklardan dayak yiyeceğim sırada uzaktan yetişip beni kurtaran abim gibi. Her zaman olmaz ama sıkıştığında ilk bizi arar. 15 Temmuz'da olduğu gibi. Tıpkı kavgaya giderken mahalleden, kahveden adam toplayan dayım gibi. O Anadolu'nun vücut bulmuş hali. Onun adı Recep Tayyip Erdoğan. Biz ona kısacası reis diyoruz. Reis dediysek de bizim reis ha, aileden biri, hısım akraba gibi, biz gibi, Anadolu gibi, Türkiye gibi. Bizim reis, bizim reis.